Merhaba arkadaşlar. Kocaeli yarışları ile birlikteyiz. Birinci ayak üçüncü koşu ile birlikte saat 19'da 4 ve yukarı İngilizler arasında 1900 metre mesafede koşulacak. Bu koşuda 3 numaralı Hellstorm Mert Çelik, 7 numaralı Gödek, 8 numaralı King is Back, 5 numaralı Lord of Time ve 1 numaralı Chairman sıralamasını veriyorum. İkinci ayakta 1 numaralı Selçuklu Şahin'i, daha önce de bu ata binmiş olan Şevket Gökçe ile çok sık koşturulsa da ben bu koşuyu kazanacağını düşünüyorum. Size banko olarak öneriyorum. Üçüncü ayakta ise 7 numaralı İncirli İncisi son iki tane ikinciliğinin ardından bu koşuda favori çıkacaktır. Eğer ki bu at yıkılırsa 6 numaralı Sekoya, 4 numaralı Soylu Yağmur ve 3 numaralı Arslan Şahin'ini yazabilirsiniz. Dördüncü ayakta ben 1 numaralı Ada Kızı'nın bu aprantisiyle bu koşuyu kazanacağını düşünüyorum. Size banko olarak öneriyorum. Beşinci ayakta 3 numaralı Imposing Victory son 3 yarışını çok başarılı bir şekilde fotoya uzandığını düşünüyorum. Bu koşuda tek bir rakibi var. 1 numaralı Overclods'u yanına yazarsanız bence yeterli olacaktır. Son ayakta ise 8 numaralı Milyoner bence 1900 metrede etkili sprintiyle koşuyu yine kazanmasını bekliyorum. Size banko olarak öneriyorum. Herkese bol şans.